Ee, şimdi de final sorularının ikincisi olan on elemanlı bir dizinin ortalamasından büyük olan elemanları ayrı bir diziye aktaran ve sonunda o diziyi ekranda gösteren kodu çözüm videosunu bu şekilde.
Buradan lavdan geçiyoruz değil mi? Aa, oradan bir yer yok mu?
Kodlar bu şekilde. Ee, burada ekstradan şunu gösterecektim.
Ya o ne çok gözüktü ya. Görünmez olan var ya.
Burada
Nasıl ya?
üst kısımda ters slash n yapmak zorundayım.
Duvarlara vura vura gidiyorum ben. Duvarlar çıkıyor.
Çünkü ortalama diğerlerinin yanında gözüküyordu.
Ama koymuş.
Ve bu şekilde sorunu da çözmüş olduk. Hatta başında bunu attıktan sonra ortalama şeklinde yazabiliriz. Şimdi kontrol edelim. Rastgele sayılar yirmi bir, iki, seksen üç, altmış dokuz, bir, elli, on yedi, yetmiş beş, kırk bir ve doksan yedi.
Kasılma kulübünü geliştirmek için hangisi gerekiyor? Mail mi? Ghost mu? Kaç tane var?
Bunların ortalaması ise kırk beş. Ortalamadan büyük olan sayılar ise seksen üç, altmış dokuz, elli, yetmiş beş ve doksan yedi ve evet gerçekten de bunların hepsi ortalamadan, yani kırk beşten büyük sayılar. Tekrar kontrol edelim. doksan sekiz, altmış beş, doksan sekiz, altmış, on iki, seksen, yirmi dokuz, on üç, yetmiş iki, yirmi üç. Bunlar rastgele üretilen sayılar. Bunların ortalaması elli beş.
Aa, bu
Ortalamadan büyük olan sayılar ise doksan sekiz, altmış beş, doksan sekiz, altmış, seksen, yetmiş iki ve bunların hepsi gerçekten ortalamadan büyük, yani elli beşten büyükler.
koşu Maşallah.
Teşekkürler.
Nasıl güzel bir şey geldi.